Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bacon bulma oyunu oynuyoruz ve baconları bulacağız. <clears throat> Daha öncesini hatırlarsanız pandaları bulmuştuk ve bayağı bir eğlenmiştik. Şimdi de bacon bulacağız. Bacon değil mi? Hani böyle oyunda ilk başladığımızda şu karakterimiz olur ya. İşte o baconlar ve yüz otuz beş tane bacon var. İşte bu bayağı zor olacak. Ama umarım ki bu bölümde kırk tane toplamayı başarabiliriz. Şimdi hızlı açayım. Heh, burada normal bacon'ımız var. Bu da gruba girenler içinmiş. Ya gruba kadar su bacon'ını bulduk. Burada da bir tane bacon var. Yani şişman bacon diyor. Bugün kırk tane bulalım. otuz yedi tane kalmış yani. O zaman ee, gidelim. Bak burada suçlu bacon var. Burada polis bacon var. yedi yazıyor burada. Şifreler falan var. Böyle nasıl çıkacağız? Ee, orası zor. Orası zor. Harbi zor. Basketbol topu var orada. O, o ne be? Dev var orada, dev. Burada bu ne? Ne? Çöpçü mü? He, temizleyici bacon diyor. Gidelim gidelim gidelim. Hop şuraya girdik. Aha, banka kasası var burada. Garip. Aa. Burada bir yer var. Arkayı boşuna yapmamıştır adam ya. Kesin bir yer vardır ama burada niye böyle güneş var? Anlamadım. Neyse dur. Allah dur. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakayım. He, bank soyguncu suçluyu bulduk az önce. Şimdi soyguncuyu mu bulacağız acaba? Bu ne, labirent gibi. Hop. Tamam, geçtik buradan da. Hop. Hadi bakalım. Şimdi burası bayağı sıkıntılı bir yer. Yok be, sıkıntılı değilmiş o kadar. Hızlı koşunca geçiyorum. <clears throat> Heh. Ha, sonunda bir yer var. Hop. Hadi lütfen doğru düzgün zıpla. Biraz erken bastım sanki. Ha, işte bu. Bir tane yer var burada. Buton var. Butona bastım. Ne oldu?
He, banka açıldı. Kapısı açıldı. Ne oldu? Altın bacon'ı bulduk. Çok güzel bir altın bacon nerede? Kesin çok ünlüdür ha bu. Çok iyi. Aha bak. Endermiş aynen. Çok pahalı diyor. Aynen, bence de pahalı. <clears throat> Oo, bayağı parkurlar falan var. Ama zor şeyleri e, sonraki şeyde yapacağız. Sonraki bölümde. Bu ne? Zengin bacon'mış. Böyle. Aa bak, silinmiş bacon. Ekmek bacon olabilir mi bu ekmeği adam boşuna koymaz yoksa yani. Ne bileyim. Bakalım. Belki bir koltuğa oturunca bir yere ışınlıyordur falan. Olabilir mi? Ben oturacaktım oraya ama adam ışınlanmadığına göre. Öyle bir şey yok galiba ya. Burada iki tane bulduk. Güzel ama. Kaç oldu? dokuz. Daha bayağı var ya. Yani bayağı değil. Aa, oradan oraya atlayamadım mı? Oha, orada güneş bacon var. Bak burada buzlu bir yer var. Aa, kayıyor. Yani o yüzden bunlar iki saat burada geçemedi. Lan dur. İyi kaydı he. Hadi bakalım. Ah be, buradan, yok buradan şu an geçemeyiz abi. Ben videodan sonra biraz parkur oynayayım bari. Eve girdik. Bu ne? Rubik Cube Bacon. Acayip baconlar. Bu evde bir şey var mı? Bakayım bakayım. Yok. Bomboş, tertemiz. Çöl, çöle gidelim bakalım. Mısır mı çöl mü? Çöl yok, Mısır. Hadi bakalım çıkalım. Aa, piramit bacon varmış burada. Görmemişiz. Ha bak, silinmiş bacon da endermiş he. Bak, zaten burada hint veriyor. Ee, böyle nerede olduklarını falan gösteriyor falan. Not found. Bulamadın diye bir şey gösteriyor. Niye ışınlanmıyor buraya? Neyse. Şuraya bir bakalım mı? Yoksa üstüne çıkalım buranın. Aa, bir dakika. Aha. Girdik, buraya girdik. Madenci bacon. Taş bacon. Kaç oldu? on üç. Daha çok var ya. Kristal bacon var mı acaba? Acaba acaba. Ha, bu ne? Lapa bacon. Garip bir bacon aldık.
Ha, bir saniye. Her şey değilmiş, tamam. Maden bu kadar galiba. He. Ne oldu şimdi? Dur abi dur. Şuraya da bakalım. Aa, uyuyan Bacon. <laughs> Pijamasını da giymiş. Kitaplığa bak. O ne sarı sarı parlıyor. Dokun. Dokundum. Bu ne be? Ana. Acaba rüya bacon mı alacağız bundan sonra? Çok zor. Hayır. Koşmayı kapattım. Kapatmaz olaydım. Keşke. Yok yok. Ama space bas. Ya space bas. Space basmıyor arada. Yoksa parkur iyiyim. Ne ya oğlum? Ya space bassana. Ya bakıp basmıyor. Erken basmıyor. Ya yeter. Ben burayı bitirip geleyim ya. Huh, sonunda be. Geçebildim. Ya rüya bacon'ı aldık. Umarım çok iyi bir bacon'sındır. Aha bak burada. Ender'miş ya. Ben bunu bir epic sanıyordum. Hmm. Ama güzel, yine güzel. Ha, balonlar var burada. Neden var acaba? Koşma, koşmayı kapatınca zor oluyormuş. Altta bir not var. Not mu? Galiba not. Ya zıplasana karakter. Heh, ağaca zıpla. Hadi ağaca. Yok. <clears throat> Nereye çıkalım? Aa, ağaç ev var. Ağaca tırmanalım. E, he, şurada gizli platform var. Aha. Aha, dur dur dur. Yapacağım yapacağım. Kaç bacon'umuz? on altı olmuş. Oo, orada çok zor. Bayağı zor ora. Ye! Lan! Ya alamadım mı? Şaka mı yapıyorsun ya? Ama almış. Yok, bıraktım ben orayı. Vallahi kafayı yedim.
Ya. üç beş kere denedim, yok yani, bayağı zor. <clears throat> Freven Bacon var burada. Koltuğun arkasında bir şey var mı? Ne vardı burada? Tıkladım. Burada garip bir şifreli bir yer var. Hmm. Tamam arkadaşlar, kodu biliyorum artık. İnternetten baktım. Ee, elli altı kırk sekiz yirmi bir yirmi bir elli altı doksan yedi. Bayağı uzun harbi. Açıldı. Burada bir şey var mı? Yok. Aha, aha, mumya bacon. Bir bacon daha var burada. Up the Creator Bacon'mış. Bakalım bakalım. Umarım bayağı endersinizdir. Oo, bayağı ender. Bak bu efsanevi de. Bu mythical da. Bayağı zorlarda. Cehennem Bacon'da hot lava. Hmm. Vallahi burası bayağı ürkütücüymüş. Mumya bacon bulduk yani. Kapı kapanmış. Çıkalım. Hı, tamam. Çıktık. Bakalım daha fazla ne bacon bulacağız. Aa, burada baconlar var. <clears throat> Ne baconlarısı? yüz bin visit şeyi bacon'ı. Yani yüz bin kişi ziyaret etmiş. on milyon visit ve aşağı düştüm. Çok güzel. Şimdi bir daha yapacağım ya. Ha, lan çıksana. Hadi hadi hadi. Allah Allah Allah. Hop. bir milyon visit. elli, yüz, beş yüz bin. Çok güzel. Bayağı bir bulduk ha. yirmi dört kaldı. Yok, on altı kaldı. yirmi dört tane yapmışız. Bayağı iyi, bayağı iyi. Şu şehrin arka taraflarına doğru gidelim. Bak şurada güzel bir park varmış. Burada dondurmacı var. Dondurma satıcı Bacon. Çok da severim he. Harbi güzelmiş. Bayağı o bir saniye. Aa, burada yol bacon varmış. Hiç görmedim he. Bakalım nerede? Oo, epiklerde. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Güzelmiş. Burada bank var. Burada bir şey yok. İstasyonda bir şey yazıyor mu? Yok. Ee, burası boş mu? Vallahi bura boşmuş ya. Ha işte balon bacon var.
Kesin burada bir şey var ha. Aha, bir zombi bacon. Diğerlerinde bir şey var mı? Yok. Bunda bir şey yok. Hop, bunda bir şey de yok. Tamam. Gidelim gidelim gidelim. Aa, burada bir yer var. İpten tırmanıyormuşuz. Balon bacon almak için ipten tırmanacağız. Şu suyun içinde de bir şey vardır kesin. Hayır. Ha vallahi çıktım. Düşersem çıkabiliyorum Allah'tan ha. Ben burayı yapıp geleyim bence. Haydi bu kademeyi de bitirdik. Ne olacak? Hmm, köprü var. Ee, sonra sonra kardeş bir şey mi var burada? Yani umarım vardır. Bir şey var burada. Ha, kayaymış. Bir şey yok mu gerçekten? Şaka mısın ya? Bir tane balon bacon vardı. Kafası balondu hani. Ha, üstte o. Ama şey, e, ben buradan çıkamıyorum. Ya neyse ya. Boşuna uğraştık vallahi ya. on üç tane bacon kaldı. <sighs> Şöyle bakayım, çimen bacon falan vardır belki. Gidelim gidelim. Şurada pembe bir yer var. Ha. Garip bir yer. Severiz. Ha, don Aa, Minecraft pastası var. Party bacon diyor. Sandalye ne için? Ha, oturuyorum valla. Hep bir böyle şey sandalyeniz olsun istem ister miydiniz şey böyle? Neyse söyleyin. Şu sallanan sandalyeden. E burası boş, niye geldim ben buraya? Hep adam kandırmacılık ya. Gidelim bakalım bir şey, bir şey var mı? Aha, aha. Kesin burada bir şey var.
Yokmuş. Vallahi yokmuş. Selam, ne yapıyorsun? Melting Bacon. Nerede bu? Neredesin sen? Dostum. O kadar kolay mı gerçekten? Neredesin? Burada mı? Vay vay vay. Demek o kadar ezik bir bacon'sın. Lan. Troll bacon. Ay troll. He, buradan mı gideceğim? Troll de böyle gidiyorduk sanki ya. Ee? Şimdi bu troll en zorlarından biri ya. Bakın nerede? Ha, bak burada. Ne diyor? Egzotik. Around lol. Bu nasıl alamazsın lol diyor. Galaxy Bacon var. Oo, kara delik. Harbi. Ayın gizli odasında diyor. Bak. Hint vermiş de I like blood. Ben kanı severim diyor. <clears throat> Biz buradan gidelim çünkü bu bizi sabaha kadar düşündürür. <clears throat> Kaç bacon oldu? Daha on bir tane lazım ya. <clears throat> Harbi daha on bir tane lazım. Şu karlı yere bayağı bir bakmadık, oraya bakalım. <clears throat> Hmm. Şu karlı yerde de bir şeyler vardır umarım. Ne var? Ha, Penguin Bacon. Eve girelim. Evde bir şey yok. Ne olabilir ki zaten? Çık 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 çık. Üstte bir şey var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Ha, orada bir şey var. Ha, Santa Bacon. Noel Baba. Noel Papa. Ne var burada ya? Yok, burayı yapamam ben. Şu anlık en azından. <clears throat> Bayağı görünmez. Ne olduğu da gözükmüyor ki zaten. En sonunda şu bacon varmış.
Şu güneş bacon'ı sonraki bölümde alacağız. Söz alacağız valla. Aha. Aha. İskelet bacon. Ne yapıyorsun sen oğlum orada? İskelet çocuk. İskelet çocuk. Ne var burada? Ne var burada? Ne var? Demiyorum bu ya. <laughs> Böyle çocuk. Aha. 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 Kesin ağzından gireceğiz değil mi? Kesin ağzından gireceğiz ya. Adam boşuna buraya parkur koymamıştır kesin. Çık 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 çık. Atla atla atla. Atla atla, hadi bakayım, hadi bakayım. O nasıl bir ses ya? Hop hop. Hadi. Ha ha. He, hayır. Gitme. Lütfen gitme. Gitme. Senin için uğraşıyorum şu an. Ben buraya harbi geçip geldim. Buraya kadar geldim. Buraya kadar geldim ama nereye atlayacağım? Nereye atlayacağım? Umarım ağzındadır. Hadi bismillah. Aha vallahi atladım. Oh, yarım saattir uğraşıyorum onun için. Abartı yok. Vallahi yarım saattir uğraşıyorum ya. Ay kafayı yedim. Hadi hadi. İşte bu. Bu kim? Sphinx Bacon diyor. Aa burada birisi daha var. Matt Sphinx Bacon. İki tane bacon birden. Oh. Vallahi uh yani artık he. Aa bak bu da epic'teymiş. Bu da epic'te. Oy. Vallahi. Aha sus bacon. Ee, şey ben burada nasıl çıkacağım? Şöyle. Evet çok güzel. Uh be. Kaç kaldı? O da altı tane var ya. Umarım sıkıcı olmamıştır video. He. O kadar kesiyorum bir şey yapıyorum ama. Oh. Vallahi epikleri bulduk ha. Sahil bacon bize karın kası çizdirmiş. Çakal. Bu ne? He, balıkçı. Vallahi balığın da bir mevsimi geçti ya. Korsan bacon. Herkes şuradaki bacon almaya çalışıyor bu arada. Ben de almaya çalışayım mı? Bak burada da bir tane bacon var. Niye bu kadar zor? Ha geçtim. Hadi. Oha.